Arkadaşlar bizlerden forma, sivit, eşofman takımı vesaire almak isterseniz link açıklamada ve yorumlarda var. Haberiniz olsun. Sponsor değil, direkt biz kendimiz satıyoruz. Bizlerden güvenceyle alışveriş yapabilirsiniz.
Bulamadığınız formalar için Mahmut Erimez Instagram adresinden bana yazarsanız ben size her türlü yardımcı olacağım.
Aynen.
Ayrıca kupa bardaklar da var. Bir bakın derim linke arkadaşlar. Bize destek olursanız teşekkür ederiz.
Şimdilik videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe Demirspor maçını izleyip tepkilerimizi göstereceğiz.
Hem Adanalıyız hem de Galatasaraylıyız.
Galatasaraylı olarak Fenerbahçe'nin rakibini destekleyeceğiz kardeşim. Yani Demirspor'u destekleyeceğiz.
Bugün Fenerbahçe puan kaybetmesini istiyor ama ben pek zannetmiyorum. Bunlar şimdi kudurmuştur büyük ihtimal.
Arkadaşlar biliyorsunuz Trabzon maçından sonra çok şey konuşuldu, çok şey oldu.
Yani taşa tüfek ne varsa gelirler bence.
Yalnız dur bir şey söyleyeceğim. Abone olmayı unutuyorsunuz. Abone olursanız video geçmeden önce güzel olur.
Veya 200 bin hedefi var bu sene.
200 bin olalım kardeşim ya.
Ha, yenerseniz abone olun, yenmezseniz olun.
Şöyle bir olmayın ama. <laughs> Büyük ihtimalle yenerler ya.
Tamam. <laughs> Ben peşin satıyorum oğlum.
Vallahi arkadaşlar Trabzon maçından sonra çok şey konuşuldu, yazıldı, çizildi.
<laughs> Vallahi doğru.
Dün de bir açıklama yapıldı. Vallahi kongre falan yapıldı. Süper Kupa muhabbeti de var. Bilmiyorum artık, hayırlısı, lig devam ediyor. Sorun yok.
Lig devam ediyor, sıkıntı yok.
Sen skor tahmini ne Demirspor maçına?
Ben diyorum Fenerbahçe 3-1 alır.
Ben de diyorum ki Fenerbahçe bugün rahat kazanır.
Alır.
3-0 diyorum.
Vallahi alır.
Bilmiyorum artık, bakacağız neler olacak. İnşallah güzel, hakem hatasız, kavgasız, dövüşsüz bir maç olsun.
Eğlenceli bir maç olsun ya vallahi billahi. Dünkü Galatasaray maçı pek eğlenceli değildi maalesef.
Aynen öyle.
Bu bari eğlenceli olsun.
Ligimizde hak eden şampiyon olsun. Ben Galatasaraylı olarak Fener'de, Galatasaray'da artık olursa ikisi de hak ediyordur.
Amin.
İkisi de olursa hiçbir şekilde gönlüm rahattır yani. Bakacağız artık neler olacak. Maça geçelim. Güzel bir maç olsun. Abone olmayı unutmayın.
İnşallah.
Hadi bakalım. Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat olun lan, sıkıntı yok. Ben buradayım. Bu videoya özel 15.000 like yapıştırın ha. Hadi bakalım.
Bu arada biz de Adanalı Galatasaraylıyız.
Heh. Söyledim oğlum ben onu. Sen yeni uykuda, sen yeni yemek yedin herhalde ondan dolayı.
He. <laughs> İftar yaptık ya.
<laughs> Hadi bakalım devam. Aha vallahi Fenerbahçe geliyor. Lan lan.
Allahu!
Oğlum jet ski.
Jet ski! <laughs> Oğlum
<laughs> Büyü devam ediyor.
sen bu adam büyüyü bozdu.
<laughs> Ha artık bir şey yok.
Hala büyü devam ediyor.
Fener lan Fener ne oldu lan?
Bu nasıl bir büyü oğlum? Bu nasıl bir büyü lan?
<laughs> Oğlum ben bu jet ski'nin büyüsünü bozdum ama bu adam hala cenabet ya.
Sana şimdi iyi de vurmuş aslında ha.
Vallahi billahi.
Bak ters ayakla gene iyi vurmuş ama
Oğlum direkten döndü lan. Fenerliler şu an diyor ki o direk bana gireydi de gol olaydı. <laughs> Taşyan taşyan yesin şetsi. Her zaman böyle, her zaman. Aslanım benim be.
Oy oy.
Aha.
Abo.
Oğlum orada top mu kaybedilir lan? Dikkat et, dikkat et.
Allah İrfan geldi.
Geliyorlar. Kapıları kapat oğlum. Vurdurma lan. Ananı.
Oo! Oh. İrfan Can Kahveci. Yemin ediyorum öyle bir geldi ki beden eğitimi.
Aklımı aldı vitaminsiz ya.
Bak öyle bir geldi ki beden eğitimi hocalar hani böyle küçük çocuklara top oynar ya böyle yavaş yavaş koşa koşa gider.
Bir de gelip tersine vurur anasını satayım böyle.
Onun gibi geldi. Çok rahat geldi lan Demirspor.
Kaleci bile mala bağladı lan orada.
Hani baba ne yapıyorsunuz ya, biraz top oynayın abi.
Vallahi kale bulsa gol olacaktı. Adam 3 kişinin arasına girdi ahtapot gibi ya.
Topuklarınıza sıkarım ha. Adam gibi oynayın lan.
Şimdi bir korner kullanıyor Fenerbahçe. Fener. Lan Fener.
Ne oldu lan? E?
Vitaminsiz.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Asiktir.
Ya kardeş sen Fener falan deme.
Ya bu da.
Vallahi billahi sen bir şey deyince <laughs> Allah.
Sen niye dedin?
<laughs>
Hadi ben söyledim. Sen niye dedin?
Ben sana uydum.
Tamam. Hadi ben söyledim tamam.
<laughs>
Yani ben mi golü attırdım şimdi adamlara?
Ya sen söyleyince bir şey oldu.
Ya bırak.
<laughs>
Bir Fener dedik adam geldi gol attı. Bir gol atar ama cuk atıyor ya. Sen git oğlum defanssın lan. Sen ne alaka anasını satayım?
Adam sağ eli sargılı, manuel değil otomatik çalışıyor.
Ya biraz yapacağı espriye sokacağım ha.
Ha, ne diyeyim adamlar ama iyi oynuyorlar ha, baskılı oynuyorlar.
Adam attı anasını satayım ya. Çok baskılı oynuyorlar da. Vay anasını. Gene erken gol ya. Hay sokayım böyle işi arkadaş ya.
Attılar gene.
Vallahi billahi ya. Bu nasıl gol sevinci lan, şöyle bir şey olmuş.
<laughs>
Her şey gibi lan Arok'ta böyle çarpılıyor ya. Nasıldı? Şöyle böyle bir şey. <laughs>
Artık arkadaşlar ben ligde gollere artık sinirlenemiyorum. <laughs> Genişledim bu arada. Var mı?
Ya kardeş yemin ediyorum.
Sende öyle bir şey oldu mu?
Anasını satayım bu kongre mongre oldu. Bunlara gaz mı verdiniz? Ne yaptınız? Sokarım böyle işe ha.
Adamlar vallahi Trabzon maçtan sonra etkilenir falan muhabbeti vardı da yok oynuyorlar vallahi.
Allah 10 dakikada Adana'yı mahvettiler lan.
Ha vallahi sen malamar ettiler Adana.
Vallahi billahi. Ama Adana eski gücünde değil, onu da söyleyeyim.
Malamar oldun amına koyayım.
Yani eski gücünde olsa ne olmasa ne, adamlar nasıl oyun görmüyor musun?
<laughs>
1-0 amınayım ya.
1-0. Döner mi?
He?
<laughs> He? He?
Sence döner mi?
Dönmez.
Et döner, tavuk döner, bu maç dönmez amına koy. Aha kaptırdı! Lan vur vur vur! Allah'ını seversen! <laughs> Balotelli baba oturuşu yapıyor. <laughs>
<laughs> Mario Babatelli, Babatelli.
Allah'ıma kitabıma sanki <laughs> iki tane mala vurmuş oturmuş böyle küvette.
Anaconda misali baba. Baba.
<laughs> Taşlar taşıyor yesin koçum benim be.
Sallanıyor, sallanıyor.
Oğlum bu adamda bir tane mal var. Bak bu adamda bir tane mal var.
Oğlum çok güzel gol ama.
Oğlum buradan öbür sokağa kadar. Vallahi billahi ya.
O taraftara şey diyor lan, taraftara kışkırtıyor.
Ya.
Aferin lan baba telli.
Oğlum İrfan Can. Oğlum İrfan Can Eğribayat. Lan iyi ki de ceza almamışlar. Vallahi billahi iyi ki de ceza vermemişler ya.
Kardeşim semt oturuşu yapıyor.
Aslanım benim be. Heh.
Ya işte Fener'e sapladık ya.
Böyle. Balotelli onu affeder mi aslanım benim? Ya Fener, lan Fener ne oldu lan ha? Atıp tutuyordun falan filan diyordun.
He.
Bak Haşit indi Blackboard.
Ne oldu bana atıp tutuyorsunuz?
Taşlarınız böyle, taşlarınız böyle tin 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 sallanıyordu. Koptu.
Kardeş biz Adana'da doğup büyüdük ha.
<laughs>
Sen bizi tanımıyorsun ha Fener.
Ya.
<laughs>
Balotelli. Balotelli.
Fener.
Aslanım be.
Demirspor bu dakikaya kadar pek iyi oynamadın. Göte bala şansa bulduk şaka bir yana.
<laughs> Bunu değerlendir.
Bunu yapma.
Aha Fener geliyor oğlum. Oğlum salak salak iş yapma daha 30 saniye 31 saniye gol oldu.
Bunu değerlendir tamam mı kardeş?
Vallahi billahi.
Oyunun oyna amına ya. Küfür etmeden şöyle bir tepki videosu çekek ya bir rahat rahat.
Aferin lan koçum benim be. Taşyanı taşıyan izin Balotelli tipine bak, tipine kurban.
Şakir Paşa gençleri gibi yemin ediyorum.
<laughs> Vallahi ama Uganda şey kabilesi gibi, Magara Tagara kabilesi gibi.
<laughs> Koy 01 dizisini oynar.
Oynar bak, torbacı olarak oynar.
Hürriyet.
<laughs>
Adam hürriyete muhtar olacak taşşak var ya.
Vallahi billahi ya.
Oh!
Oh be, aferin lan İrfan Can Eğribayat bak. <laughs> 1-1.
1-1.
Hadi bakalım. Al lan onu. Yürü. Yürü. Yürü lan.
Orta sahaya dön. Balotelli.
Vurursun sen oradan.
Sık.
Sıkamadı. Sen sık.
Sen sık.
Sık lan.
Sık.
Allah belanı vermiyor lan.
Ananı.
Oğlum insan biraz aşağıdan vur, aşağıdan. Piknik tüpü kadar boyun var. T vurdun topa var ya. Aha. Oğlum ne oldu orada?
Faul yok mu?
Dikkat et.
Faul.
Gol yeme. Lan bomboş.
Heh, tamam.
Vurdurma vurdurma. Kapıları kapat. Kapat oğlum kapat.
Oğlum adam orada gazi oldu lan.
Lan vurdurma ananı direğini.
Abo.
Uzaklaş uzaklaş uzaklaş.
<laughs> Atamadım. <laughs> Boş kaleye atamadım.
Allah belanı vermiyor.
Boş kaleye.
Dilim götüme kaçtı burada ya.
Sana mi? Boş kaleye direkt vursaydı goldü ha.
Oğlum vallahi dilim götüme kaçtı ya.
Vallahi.
Oğlum dikkat edin be.
Bir de orada bir tane adam gazi oldu bildiğin ha.
Orada bir faul yok mu?
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. 1-1 bitti. Vallahi ortada Fenerbahçe biraz daha ağır oynuyor ama skor şu anda güzel.
Vallahi maç güzel. Maç güzel.
Maç güzel.
Ben zevk aldım.
Maç güzel.
Vallahi zevk aldım.
Fenerbahçe bir tık iyi oynuyor.
Bir tek değil de 2-3 tık iyi oynuyor diye.
İkinci yarı sıkıntılar olabilir. Demirspor bu
Beraberliğe de razıyız oğlum ya.
şeyden çıkacak inşallah.
Vallahi billahi. Dikkat edin. Salak salak da gol yemeyin ikinci yarı. İkinci yarı bakalım ne olacak. İlk yarı iyiydi ya.
Bakacağız artık neler olacak.
Güzel.
İkinci yarıda görüşmek üzere.
Dikkat et. Lan ikinci yarı yeni başladı, gol yeme lan.
Vurdurma!
Vurdurma! Vurdurma!
Ananı!
Oh.
<laughs>
İrfo yapacağın işe balıklama atlayayım oğlum. Paramı sokayım lan. Oğlum Allah'tan var ya. Şu kadar bir şey yüksekten gitti ha.
İrfan Can Allah'tan kaleyi tutturamadı, bir şey değil mi? İyi yere de vurdu.
Kaleci zaten yere atlamış.
90'a girer de ha.
Bak bak bak. Lan.
Ananı yapma.
Tut lan. At sikini tut. Tut.
Tut lan.
Tut.
Hos ya kardeş ya.
Hay yapacağın işe sokayım ya. Oğlum adam taş. Ne oldu orada ya?
Kim lan o topu verdi? İsmail Kartal mı verdi o topu?
Yok Ali Koç verdi anasını sen. Yemin ediyorum öyle bir şey söyledin ya.
Yok cidden.
Allah'ım oğlum birisi top attı, İrfo kullandı, gol oldu. Hiç beklemediğim bir olay ya. Vallahi billahi şaka gibi ya. Vurulan gole bak ya. Adam aldı taç böyle kullandı kaleciyle baş başa.
Beni sev, beni.
Ya meğleme şimdi bir dur ya. Gözünü seveyim ya.
Ben genişledim abi.
Vallahi bu golü o top toptayıcıya sayın yani.
Ben
Onu bak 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 nasıl veriyor topu.
top toplayıcı zaten.
Vallahi helal olsun anası sayın. Vallahi o çocuğun daşşağını yiyeyim vallahi.
Ama Dzeko'yu yattı abi.
Ben olsam yerdim yani. Ben kendi takımım olsa yani. Vallahi billahi.
<laughs> Ne diyor lan?
Tabii oğlum 2-1 oldu maç oğlum. Altın altın değerinde bir gol, sen onu biliyor musun?
Ne bileyim.
Belki de şampiyonluk golü, ne biliyorsun? Ya. Yani kendi takımım da olsa aynısı ya. Vallahi billahi çok mantıklı bir iş yaptı, vitaminsiz kızamadım da. Asik attı abinin ya. Bir o eksik.
Arkadaşlar şaka bir yana. Ben şöyle bir şey söyleyeyim. Ben artık tepkilerimde pek şey demiyorum, sinirlenemiyorum. Yani üzülmüyorum.
Oğlum adam iyi oynuyor.
Sende o var mı?
İyi oynuyor oğlum, ondan dolayı ya.
Yok. Ben artık genişlemişim.
Ya gelişte bize çuval olduk da.
Yani artık <laughs> harbiden ha.
<laughs> Ya şey oldu artık yani. Fener iyi oynuyor oğlum, neyine kızacağım?
Oğlum oynuyor da bilmiyorum. Bende öyle şey var ya.
Ben neyini...
Galatasaray gol atıyor pek sevinmiyorum. Fener gol atıyor pek üzülmüyorum.
Ben artık eğlence modundayım o.
Ben eğlence moduna girmişim.
He.
Bilmiyorum artık sizlerde de o var mı?
Bak Fener'in de aşağı bak böyle sallanıyor.
Ya şam...
Lüle lüle. <laughs> Aha.
Ah! At! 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 Ağzına sıçtım.
Ya sik kafalı Japon askeri, kaleyi bul kaleyi.
Su!
Su.
Su! Gol! Aa!
Sıçtın mı lan sen?
Aa! Kardeş kaçana bak ya. Kurbanın olayım lan.
Aha.
Uy! Luis'an penaltı!
Penaltı! Penaltı!
Penaltı! Penaltı!
Penaltı!
Penaltı!
Aa serbest vuruş verdi.
Serbest vuruş mu?
Dışarıdan mı içeride mi lan o? Hadi gel oradan ya.
Dışarıda değil mi?
Ne bileyim oğlum, göreceğiz şimdi. Gösterdiğin açıda dışarıda eyvallah ama işte temas anında nerede olduğunun açısını vermen lazım kardeş. Benim onu yorumlayabilmem için.
Ne bileyim. Yani konuşur ama konuşurlar pozisyonu.
Oğlum dışarıdaysa neyini konuşacaklar? İçerideyse zaten konuşulur.
Ya yok yani.
Ya
Süper Lig'de artık her şey kolaylaştırıldı ya.
o çirkeflik yapanlar her yerde yapar da bunu açısı lazım.
Herkes her şeyi konuşuyor.
Yorumlayabilmem için.
Ya da böyle durdurarak böyle anlayabilirim.
Aynen. Açı lazım ya. Bu açıdan anlaşılmıyor ya. Bu açıdan dışarıda. Aklını yemem ama diğer açıları görmem lazım.
Balotelli buradan bir saplar mısın be?
Lan 3 santim önde olsan penaltı olacak. Vitaminsiz.
Balotelli.
Balotelli.
Balotelli'nin golü geliyor. Bize de yapmıştı bu ibne, böyle gol olmuştu. Hadi buralara da.
Hadi oğlum. Ananı satayım.
Oy! Ananı satayım. Ulan İrfan Can. Nereden gördü tuttu be.
Allah Allah. Lan giriyordu. Vallahi giriyordu be.
Üstüne gitmiş ya. Anasını satayım. Ama sert vurmuş ha.
Yok güzel vurdu. Güzel vurdu da. Ulan.
Tuttu köşeyi.
Kaleci şaşırıp bu tarafa gitmedi ya. Şaşırsaydı goldü. Hata yapma ha kale. Lan. Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Hasik.
Ya siktir gitme. Ya siktir gitme.
Ananı satayım. Orta sahadan attı lan.
Orta sahadan gol yedim be. Kim attı?
Vay ananı satayım.
Tadic mi attı?
Adam orta sahadan sapladı lan.
Abo.
Helal olsun kardeş. Kardeş helal olsun.
Nasıl girdi lan o?
Helal olsun, oradan seken topa hiç kimse öyle kolay kolay atamaz ha.
Oğlum ben buna duş al Tadic dedim dedim dedim. Herhalde bu bugün gusül almış anasını satayım. Vallahi bunu okyanusta gusüle mi soktunuz? Neye soktunuz ya?
Vallahi çok güzel gol attı, tebrikler.
Ya orada da hata yapmayacağım be kardeş. Bak yaptın. Oğlum vallahi helal olsun amına koyayım.
Ama seken topa çok iyi vurdu lan.
Oradan nasıl attın ya?
Bu topa her adam öyle doğru düzgün vuramaz ha.
Yani oğlum vallahi sahada 22 oyuncu var. 22 defa vursunlar.
Ay direğe mi çarpmış lan bir de?
22 defa vursunlar.
Lan
22'si de out olur, bu gol olur anasını satayım.
direğe çarpmış. Vallahi helal olsun lan.
Adamlar modu açmış, nasıl top oynuyor görmüyor musun ya?
Tabii canım.
Bir gün bizim bir maça bak, bir bunların maçına bak, gözünü seveyim. Oğlum direği mireği olmasa sala sala kaçırmasa maç şu anda 7-8 biraz, sen farkında mısın?
Ya o topu öyle vurmak öyle el babayın harcı değil.
Fenerler de aşağı açmış, serinletiyor yemin ediyorum vallahi billahi.
Vallahi kale istediği kadar boş olsun arkadaşlar orada. O stresle, o şeyle kolay değil.
Oradan vuruş. Vallahi iyi gol attı, yemin ediyorum iyi gol attı.
Tebrikler. Güzel gol oldu.
Helal olsun yani, bir şey diyemem abi. Nasıl gidiyor lan o?
Geri zekalı defans. Geri zekalılar. Sağ soluna bir bak. Önündeki adam Tadic lan. Allah'ım ya Rabbim ya. Sanki Bal Ligi'nden Batuhan Karadeniz, yemin ediyorum ya.
Ananı satayım. Ben dedim alır herhalde gider dedim. Oyuncu falan yetişir dedim.
Batuhan da atardı belki onu. <laughs>
Vallahi dedim bu gider falan dedim. Birileri yetişir falan dedim. Adam öyle bir şut attı. Yemin ediyorum ahiretten vurdu, cennette gol oldu ya.
Yürü lan Demirspor.
Yürü oğlum.
Yürü oğlum.
Hadi oğlum. At ikiyi.
Çevir. Sık.
Gol! Gol! Gol oldu! Gel oğlum. Gel gel gel. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Dur.
Koş oğlum koş.
Arkadaşlar son 10 dakika var ya bak.
Koş.
Öyle Güzel olmayacak.
Allah! Antep'in hamalları sallanır ki hanları.
Vallahi. <laughs> Oğlum onun yerine şey diyeceğiz. Adana'ya gidek mi?
Acaba maç buradan dönür mü?
Olsa yok. Olsa yok.
İnşallah yoktur.
O salak dokunmuyorsa yok.
Hangi salak?
Ortadaki. Yok dokunmuyor, dokunmuyor. <laughs>
Dakika 84 Fenerbahçe serbest vuruş kullanacak. Jet ski topun başında. Oğlum valla bir jet ski'nin gol atmadığı kalmıştı. Yani o da olmasın bir zahmet.
Geçen sene burada 4-2 falan bitmişti. Burada da aynısı olmasın ha.
Ya jet ski'ye vurdum.
Lan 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 ananın
Ya benimle daşşak mı geçiyorsun? Ulan gol atmasın diye büyü yaparız. Adam gelir asist yapar, golü de dur.
suyu çekiyor ya.
Süleyman atar ya. Vallahi billahi benimle daşşak geçiyor bu adam ya.
Kardeş ben söyleyeli
Yemin ediyorum ya. Ya daha 3 dakika önce maç 3-2 oldu ya, sokacağım böyle bir şey ya.
10 saniye olmadı 4 geldi ya. Oho.
Jet ski oğlum.
Eski ben başıma bela. <laughs> Attım.
Ya sus sen de ha.
Ne yapıyorsun lan?
Samsizlik yapma lan. Allah'ım ya başıma bela girmiş.
Offside yok.
Değnek yutmuş gibi en arka direkte de bekliyor anasını satayım. Vallahi billahi ya.
Kaleci de direğe çarpmış anasını.
Direkt ona gitsin anasını satayım. Bu da balerin gibi dönüyor böyle Süleyman yapıyor.
4.
Serdar Dursun atıyor. Göz şakaya bakıyor. Allah'ıma kitap var ya.
Gerçek oğlum, ne şakası. Adam attı.
O bu jet ski hakikaten başımıza bela oldu ya. Vallahi billahi. Gol atamadı da şak geçtik geldi asist yaptı amına. Bir de en önemli dakikada, dakika 85.
He vallahi. Ulan şuradan bir 3-3 olacaktı.
Vallahi billahi.
Ah. Ben 4-2 olmasın dedim ya.
Zaten senin şu şom ağzından oldu o zaten.
O geçen sene aynısı oldu ha.
Sen dedin ya geçen sene 4-2 falan filan dedin ya.
Geçen sene aynısı oldu.
O kokuyu aldı o jet ski var ya. O kokuyu aldı yani. Maçta.
Maç bitti arkadaşlar. 4-2 Fenerbahçe kazandı. Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum.
İyi de oynayarak kazandılar ama şaka maka bir ama o adam orta sahadan gol attı anasını satayım.
Eyvallah, orta sahadan da gol oldu. Güzel de bir gol oldu.
Vallahi iyi de bir maç oldu, ben zevk aldım şaka maka bir yana vallahi.
Güzel maç oldu. Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz. Umarım
Fener'in de aşağı şimdi böyle pervane gibi dönüyor. Dönsün dönsün.
bakacağız artık neler olacak.
<laughs> Ya lider biziz oğlum. Rahat olun değil mi?
Lig biraz az kaldı daha doğrusu. Lig uzun diyecektim ama lig az kaldı.
7-8 hafta falan kaldı.
Yani son şampiyonluk haftalarına geliyoruz. Süper Kupa eğer oynanırsa skor tahminlerinizi yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Bir de bizden alışveriş yapmak istiyorsanız link açıklamada var.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Aynen.
Bulamadığınız formalar için bana Instagram'dan yazın. Mahmut Erimez. O da açıklamada var linki. Oradan bana yazın. Ben size her türlü formayı temin ederim.
Aynen öyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bye.